Merhaba Joomla severler. Bu video dersimizde sizlere Joomla tarafından geliştirilmiş olan J A T üç Framework kullanılarak Joomla sitenizde nasıl kendinize ait bir tema oluşturacağınızı anlatmaya çalışacağım. İlk olarak tabii Joomla sitesine girerek Joomla menüsü altındaki Download T üç Purity menüsüne tıklıyoruz. Ve buradan da Joomla iki nokta beş sürümü ile uyumlu olan Framework'ı indireceğiz. Tüm paketler seçili burada gördüğünüz gibi. Seçimimi kaldırıyorum ve buradaki Quick Start paketini bilgisayarıma indiriyorum. Böylece aynen demo sitesinde olduğu gibi bütün örnek verilerle sıfırdan bir, e, tema kurulumu ve site kurulumu gerçekleştireceğim. Eğer zaten mevcut bir siteniz varsa ve bu siteye ait yeni bir tema oluşturmak istiyorsanız Quick Start paketini kurmamanız gerekiyor. Bu durumda sadece, e, buradaki type kısmında template yazan dosyayı ve hemen alt tarafta yer alan J A T üç System Plugin, e, eklentisini indirmeniz gerekiyor. Bu plugin'i de kurup yayınlamanız şart framework'ün çalışması için. Tabii ben bu video dersi Quick Start kurulumunun nasıl yapıldığını anlatacağım sıfırdan. Bu paketi bilgisayarınıza indirdikten sonra sunucunuza yükleyebilir ve sanki sıfırdan Joomla kurulumu yapıyor gibi, e, bu framework'ü Joomla ile birlikte kurabilirsiniz. Bu konuda da, e, Joomla Bilgi sitesindeki Joomla kurulum derslerini izleyebilirsiniz eğer, e, yeterince bilginiz yoksa. Kurulumu gerçekleştirdikten sonra karşınıza böyle bir site gelecektir. E, hem Joomla'nın kendi örnek içeriği yer alıyor hem de T üç Framework teması varsayılan olarak atanmış durumda. Daha sonra yapmamız gereken işlem herhangi bir F T P programıyla, e, Joomla dizinine, dizininize erişebilirsiniz. Veya benim gibi Explorer programının, e, eklentisini de kullanabilirsiniz. Joomla dizininize girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi burada varsayılan Joomla dosya ve klasörleri var. Buradaki template klasörü içerisine giriyoruz. Ve burada da J A alt tire T üç blank klasörü içerisine gireceğiz. Burada e, framework ve temamıza ait olan mevcut çekirdek dosyalar ve klasörler var. E, biz şimdi oluşturacağımız temayı tamamen yeni klasörler ve dosyalar üzerinde yapacağız. Böylelikle, e, çekirdek sisteme zarar vermeyeceğiz ve çekirdek sistemi değiştirmeyeceğiz. Böylece ileride herhangi bir şekilde temayı güncellememiz gerekirse yaptığımız değişiklikler de gitmeyecek. Bu nedenle kendimize ait tema klasörü ve dosyaları oluşturmamız lazım. Bunun için J A üç, J A alt tire T üç blank klasörü içerisindeki themes klasörü içerisine girmemiz gerekiyor. Ve burada diğer mevcut klasörlerin haricinde kendimize ait yeni bir klasör oluşturacağız. Ve buna da istediğimiz ismi vere-, verebiliriz. Yeni tema ismi veriyorum ben. Burada oluşturduğum klasöre ve oluşturuyorum. Daha sonra bu oluşturduğum klasörün içerisinde de bir adet C S S klasörü oluşturuyorum.
C S S klasörü içerisinde de bir adet menü klasörü oluşturacağım. Bu menü klasöründe de menüye ait, menü yapılandırmamıza ait C S S dosyaları yer alacak. Ayrıca bir de dosya oluşturacağım. Bu dosyanın ismi de template nokta C S S olacak. Temamın genel C S S kodlamalarını bu dosyaya paylaşacağım. Ve menü klasörü içerisi gördüğünüz gibi boş. Burada da temamda mega menü sistemini kullanacağım için mega C S S dosyası oluşturuyorum. Bu şekilde tekrar etmek gerekirse J A T üç blank klasörü içerisinde themes klasörü zaten var. Bunun içerisine giriyoruz ve burada kendimize ait bir tema klasörü oluşturuyoruz. Bu tema klasörünün içerisinde de C S S isimli bir klasör oluşturduk. Bunun içerisinde template C S S var, menü klasörü var, menü klasöründe de mega C S S var. Tekrardan themes klasörüne girelim. Buradan da oluşturduğum klasöre gireyim. C S S klasörünün yapılandırmasını gerçekleştirdikten sonra şimdi yapmam gereken işlem bir de images klasörü oluşturuyorum. Buraya da temama ait özel resimleri yükleyebilirim ve sonrasında C S S'ten kolayca çekebilirim. Aynı zamanda son olarak bir de info nokta X M L dosyası oluşturmam gerekiyor. Bu dosyaya da temamla ilgili bilgileri yazacağım. Tabii bu dosya şu anda boş, gördüğünüz gibi içi. Bu nedenle, e, temamın tekrar ana dizinine gidiyorum. Burada yer alan info X M L dosyasını açıyorum, açıyorum ve buradaki kodlamayı kopyalıyorum. Ve kendi oluşturmuş olduğum X M L dosyasına bunu yapıştırıyorum. Buradaki name etiketleri arasında temanıza bir isim verebilirsiniz. Yeni temam dedim. Daha sonra description etiketleri arasında temanızla ilgili açıklama yazabilirsiniz. Aynı zamanda temanızın üretim tarihi, versiyonu, e, copyright bilgi yani telif hakkı bilgilerini de yazdıktan sonra bu dosyayı kayde-, kaydedebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi tekrar son olarak tekrar ediyorum. Kurulumla birlikte gelen J A T üç blank klasörü içerisindeki var olan themes klasörüne giriyoruz. Burada kendimize ait bir klasör oluşturuyoruz. Bu klasörde de C S S, images klasörleri ve info X M L dosyası var. C S S klasörünün içerisinde ise bir adet menü klasörü ve template C S S dosyası var. Menü klasörünün içerisinde de mega nokta C S S dosyası var. Bütün bu C S S dosyaları şu anda boş bildiğiniz gibi. Şu anda tekrardan sitemin admin paneline geçiş yapıyorum ve eklentiler menüsü altında yer alan şablon yöneticisine, tema yöneticisine tıklıyorum. Burada da J A T üç Blank temasına tıklıyorum ve karşıma temamın yapılandırma sayfası geliyor.
Burada ilk yapmam gereken işlem, e, buradaki Enable Development Mode, yani geliştirme modunu aç seçeneğini evet olarak seçmem gerekiyor. Bunu yapmazsanız e, yapacağınız değişiklikler etkin olmaz. Bunu yapmayı unutmuyoruz. Daha sonra hemen altında yer alan e, ve C S S dosyalarını ve JavaScript kodlamalarını sıkıştırmamızı sağlayan bu ayarları da no yapıyoruz. Yine bu da yapacağımız değişiklikler için önemli, işimizi kolaylaştıran bir ayar. O yüzden burayı hayır yapıyoruz. Daha sonra temanızın yapımı bittikten sonra buraları evet yapabilirsiniz. Ve bu şekildeyken kaydediyorum. Şu anda oluşturmuş olduğum klasörleri, e, profilden tanıtmam gerekecek ama öncesinde ilk olarak layout sekmesine geçiş yapıyorum. Ve buradaki varsayılı olarak gelmiş olan, e, tema yapılarından bir tanesini kopyalayacağım ve kendime ait bir yapı oluşturacağım. Buradaki default kodlamayı gördüğünüz gibi burada yer alıyor. Bunu klonlayalım. Yanındaki hemen klon düğmesine tıklıyoruz. Ve kendimize ait bir layout oluşturacağız. Bu, buna düzen diyelim. Türkçe karaktersiz şekilde. Tamam diyorum ve gördüğünüz gibi oluşturuldu. Edit dediğim zaman içerisinde default'taki aynı yapı burada da var. Daha sonra son yapmam gereken bir işlem var. Oluşturduğum klasörleri ve bu layout'u bir tane profile at-, atayacağım. O profilde varsayılan yapacağım. O yüzden profil sekmesine geçiş yapıyorum ve burada sağ üst köşede yer alan yeni butonuna tıklıyorum. Buna da profilim ismini vereyim ki karışıklık olmasın. Bu şekilde tamam diyorum. Profilim isimli profili oluşturduktan sonra yapmam gereken işlem, burada aşağı doğru ineceğiz ve Theme Setting kısmı, Theme Settings kısmından F T P ile veya Explorer ile oluşturmuş olduğum klasör ve dosya yapısını bu profile atamam gerekiyor. Yoksa oradaki yapacağım C S S değişiklikleri yansımaz sisteme. Bu nedenle buradaki düzenleme butonuna tıklıyorum. Daha doğrusu önce ilk önce sağ taraftaki tik işaretini tıklıyorum. Buradaki düzenleme butonuna tıklıyorum ve default seçeneği seçili haldeyken e, oluşturmuş olduğum klasörü de seçili hale getiriyorum. Burada default'u seçili halden kaldırmayın. E, default seçiliyken kendi oluşturmuş olduğunuz klasörün ismini seçin ve apply tuşuna basın. Böylece temamız bütün ayarlarını default, e, sistemden çekecek. Çünkü biz temamızı sıfırdan yapmıyoruz. Fakat yeni tema üzerinde yaptığımız değişiklikler etkin olacaktır. E, default'un umursamazlık, e, ayarının üzerine geçecektir. Ve son olarak da bu klasörle ilgili değişiklikleri yaptıktan sonra hemen altında yer alan Desktop Layout kısmında da sağ taraftan tik işaretine tıklıyorum ve henüz oluşturmuş olduğum düzen isimli layout'u burada seçili hale getiriyorum. Ve bu şekildeyken kaydediyorum.
Son bir işlemimiz kaldı. Şu anda sol tarafa bakacak olursanız buradaki All Page kısmında Red profili atanmış varsayılan olarak. Ee, buradan bütün sayfalara ben kendi oluşturmuş olduğum profilimi atıyorum ve diğer menü grupları için atanmış olan default'u da kaldırıyorum. Böylece bütün menülerde benim henüz oluşturmuş olduğum profilim adlı profil etkin olacaktır ve o profile ait olan ayarlar etkin olacaktır. Bu şekildeyken tekrar kaydediyorum. Sitemize dönüp sayfayı yenileyecek olursak önceden kırmızı varsayılan olarak atılıydı gördüğünüz gibi. Sayfayı yenilediğimde default profildeki bütün ayarlar geldi. Şimdi tekrar admin panelime dönüş yapıyorum. Ve profil sekmesindeyken kendi oluşturmuş olduğum profili seçili gördüğünüz gibi. Ee, bakalım yaptığımız değişiklikler siteye etki edecek mi? Mesela şu anda sitemizin en alt kısmında gördüğünüz gibi T üç Framework reklamı var, resmi var. Bunu tema ayarlarından kaldırabiliriz. Bunun için kendi profilime geldikten sonra burada yer alan Footer T üç logo yanında yer alan tik işaretini tıklıyorum ve buradan No Show yapıyorum. Yani gösterme diyorum ve kaydediyorum. Sayfaya dönüp yenilediğimiz zaman oradaki logonun gitmiş olacağını göreceksiniz. Aynı şekilde sağ üst köşede yer alan C panel var. Gördüğünüz gibi açılıyor ve içerisinde seçenekler var. Bunu da yine burada yer alan User Tools kısmındaki ayarları etkinleştiriyorum ilk önce. Daha sonra da bunları gizle yap olarak seçiyorum. Çünkü default'ta bunlar göster olarak ayarlı. O yüzden burada gizli yaptım ve bu şekildeyken sayfamı yeniliyorum. Gördüğünüz gibi oradaki C panel içerisindeki ayarlarımız da yayından kalkmış durumda. Bu şekilde kendimize ait bir profil oluşturduk ve bu profilin e, sitemizde etkin olmasını sağladık. Bundan sonraki video dersimizde ise asıl e, tasarım kısmına geleceğiz ve sitemiz üzerindeki bu sade tasarım üzerindeki renkleri, yapılandırmayı, logoları ve resimleri nasıl değiştireceğimizi sizlere anlatacağız. Diğer bir dersimizde daha görüşmek üzere. Hoşça kalın.